Altı mı? Altın. Daryl. Colt. Ne? Ne?
Uyarı.
Bu sekize ağlayan bir yüzde kırk sekiz den ikisi ibarettir.
Bu videonun yüzde kırk sekizi veletten, Penny yüzde boştan ibaret.
Siz hiç süper ender karakter ararken efsanevi buldunuz mu? Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan kutu açımı ile karşınızdayım. Ama videoya geçmeden önce sizlere önemli iki şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi Discort hesabımız açıldı. Videonun açıklama kısmına Discort linkini görebilirsiniz. İkincisi de kanalın yüzde doksan altısı abone değil, yüzde altısı abone. Bu yüzden abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Ve daha fazla kutu açılımları istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Lafı daha fazla dolandırmadan hadi o zaman videomuza geçelim. Şu an görmüş olduğunuz üzere hesabımızda ve hesabımızda sekiz tane karakter var. Edgar'ımız var, El Primo, Bull, Barley falan bayağı bir şeyimiz var bu hesapta. Görmüş olduğunuz üzere sadece ilk kutusu açılmış ve diğer hiçbir kutusu açılmamış ve elli bire kadar gidiyor. Bugün bu hesapta Penny'yi çıkartıp Penny'deki kostümü de almak istiyorum. Hemen size oranımı göstereyim. seksen taşlık mega kutuyu tıkladık ve Süper Ender yüzde bir, Ender Savaş yüzde iki, sadece Poco yok bu arada. Destansı sıfır buçuk, gizemli sıfır nokta yirmi beş ve efsanevi ise sıfır nokta on bir. Şimdi abi hemen ilk önce buradaki büyük kutuları açarak başlamak istiyorum. iki yazdı, Shelly ve Barley çıktı. Buradan da tıkladım ve iki yazdı, altı Colt ve altı Edgar çıktı. Bu arada arkadaşlar ben Edgar'la Türkiye sıralamasına girdim ama videosunu çekme gereği duymadım. altı yüz kırk mı? Yani o civarda bir şeylere geldim. Hatta şu an ekrana falan bir yere koyarım. İnsanlar çok çok hızlı kastı ve ilk yarım saat veya bir saat boyunca benim telefonumda oyuna girilmedi ki çoğu kişiye de girilmedi. Ben şanssızdım ama şanslı olanlar hemen girip kasabildi. Yapacak bir şey yok. Hemen ben bir şey beklemiyorum abi ama sadece tek istediğim karakter bugün sadece Penny olacak. Ama bir efsane çıkar hani sevinmem diyemeyeceğim. Hayvan gibi de sevinirim. on iki Colt ve Penny ver. Daryl verdi abi. Keşke kardeşini verseydin diyeceğim de vermedi ya. dokuzdaki büyük kutuyu açıyoruz. seksen altın on iki Colt, o, Colt değil arkadaşlar. Rosa'ydı, adını karıştırdım, Allah kahretsin. Ve bu hesaptaki ilk mega kutu değil, pardon, iki kere açtık değil mi? Bu hesaptaki ilk Brawl Pass'teki mega kutumuzu açıyoruz ve altı yazarsa mükemmel olur diyecektim ve mükemmel oldum. iki yüz yetmiş üç altın, yirmi Shelly, yirmi üç Barley, yirmi dört Bull, yirmi sekiz Edgar ve isteyeceğim karakteri zaten biliyorsunuz. Sadece ve sadece Penny. Poco çıktı. yirmideki mega kutu açık ve altın.
beş yazacağı bir şey çıkmayacağı anlamına gelmiyor. E, on bir El Primo, on iki Colt, yirmi dört Shelly ve kırk bir Rosa ve elli bir Barley ve hiçbir şey. Abi sadece Penny istiyorum. Zor bir karakter değil ya. Penny ya, Penny. yirmi taş bu arada bayağı iyi, bayağı iyi. Hani şu an kim kime yirmi taş veriyor ha? Söyleyeyim bana, kim kime yirmi taş veriyor? Rosa ve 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 İlk yazdı arkadaşlar, bu karakter çıkmayacağı anlamına geliyor. Ha, bu arada arkadaşlar kırk altıdan aşağısında karakter çıkıyormuş, ben onu unuttum arkadaşlar. Ve altı yes be. Şimdi bir efsanevi patlasa mükemmel olur da patlamayacağını ben de biliyorum arkadaşlar. on iki Bull, on dört Rosa, on altı El Primo, yirmi dört Edgar ve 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 kırk yedi Poco ve Jackie. Neden ya lan? Penny istiyorum, Penny. Hemen taşımızı alalım. Ta- taş beleş abi. Ve yirmi beş altın karakter geliyor, karakter geliyor. Okey, let's go. on dört Barley ve hadi Allah'ım Penny. Aa, niye tüm süper enderleri veriyorsun da Penny'yi vermiyorsun? Neden? Neden? kırktaki mega kutuyu açıyorum. altı yazsın. Bak efsanevi de istemiyorum. Sadece Penny istiyorum. Ümidimizi sonuna kadar saklayacağız. sekiz litre dokuz bu otuz El Primo, otuz dört yetmiş beş Daryl çıktı. Ve eğer bu kötü bir kutu açılımı olursa bir tane daha hesapta kutu açıyorum. Helal olsun bana. Mega kutuları en sona bırakacağım. on Daryl, yirmi beş Bull. kırk yedideki büyük kutuyu açtım. üç yazdı ve kaç altın çıktı görmedim. Penny. Hadi. Aa, neden çıkmıyorsun? Neden ya? Süper enderlerin hepsi çıktı. Penny niye çıkmadı ya? Son mega kutular, ilk önce kırk beş açıyorum. Lütfen altı yaz. Aa, e, on iki El Primo, yirmi bir Poco, Rosa ve Colt falan vesaire vesaire. Abi çıkacağın tek karakter, tek karakter sadece ve sadece Penny. Neden? yirmi bir Barley, yirmi beş Colt, yirmi sekiz Edgar, otuz Bull ve elli iki El Primo çıktı. Çok şanssız bir kutu açılımı oldu ama yapacak bir şey yok. Dükkana yeni bir şey gelmiş abi. O zaman bu videonun şerefine de Korsan Poco'yu da aldım arkadaşlar. Normalde ben bunlarla mega kutu alırdım ama bu hesaplarda skin almak istiyorum özellikle. Şimdi diğer hesabımıza geçelim bari. sekiz karakter var görmüş olduğunuz üzere. Dükkanımıza giriyoruz ve buradaki de efsane oranlarına falan bakmak istiyorum derken on tane ücretsiz altın. Gene efsane oranlarımızda fazla bir değişiklik yok. Sadece şans faktörü devreye giriyor. İlk büyük kutumda açmış bulunmaktayız dersek Ilian Bey'in daha az önce kutu açtık zaten. sekiz nite yirmi iki Shelly çıktı. Abi efsane istemiyorum. Gidip de hani ne bileyim Spike'dır, Leon'dur, Crow'dur, Amber'dir, sonra ne bileyim ne kaldı ki Sandy'dir istemiyorum abi. Sadece tek istediğim karakter Penny, süper ender karakter ya. Zor bir şey olmamalı bu kadar. Ama çok da önemli şeyler değil bunlar. Belki de önemlidir.
beş yazdı. Modum düştü abi. Sadece cidden Süper Ender'in bu kadar zor çıkması. yirmi Edgar, yirmi bir Jackie, otuz iki Colt, otuz beş Shelly ve... Niye bu kadar boş yapıyorum ben ya? on dokuzdaki büyük kutuya geldik. otuz sekiz altın sonunda. otuz sekiz Jackie. Abi lütfen. Aa, karakter çıkmıyor lan. <laughs> Neyse yirmi Nita çıktı arkadaşlar ve o mega kutu açtık, altı yazdı. Sonunda. on üç El Primo, yirmi Colt, otuz Barley, kırk üç Rosa. Allah'ım lütfen Penny. Neden? Abi niye bu kadar Penny zorlayıcı bir karakter? Neden? Abi en sona gireceğim, hep mega kutu açacağım. Penny çıkana kadar mega kutu açacağım, videosu çekeceğim en sonunda. Sinirlendirmeyin lan beni. Ben sinirlenirsem arkadaşlar kötü olur, haberiniz olsun. O yüzden beni sinirlendirmeyin. on yedi Barley, yirmi sekiz El Primo, yirmi dokuz Rico, otuz dört Rizo ve altmış Nita çıktı abi. Abi Poco da çıktı, neden? Çıkarttık yeter. kırktaki büyük kutu altı yazı. Salla. Niye bu kadar gereksiz reaksiyon veriyorum ben de bilmiyorum ama Penny çıkacak. on üç Colt, on altı El Primo. Bu arada bu hareket ne işe yarıyor çok önemli değil bu. yirmi sekiz Rico ve altmış dokuz Shelly. Arkadaşlar bana dua edin. Eğer abone olsanız Penny çıkacak bu arada. Abone olmadınız arkadaşlar, abone olun da Penny çıksın ya. kırk beşteki açtık. <laughs> Telefon düştü. Abi o kadar sinirlendim ki cidden çıkmadı ya. Abi cidden. Abi sinirlenmemek gelmiyor Allah aşkına. İstediğim karakter de böyle hani böyle efsane bir karakter değil abi. Cidden Penny mi? Penny mi? Nani değil, Penny istiyorum ben. Penny. O ikinci esansıymış. Ha doğru, birinci Edgar zaten. Bugün bu Penny'yi çıkaracağım. Evet, bu hesabımıza geldik ve bu hesabımızda da sekiz karakter var. Ve inşallah burada Penny'yi çıkaracağız. Dükkana geliyorum. Ee, on bir, iki falan. Hepsi gene aynı oranlar, aynı şans faktörü. İlk baştan Penny çıktığını düşünsene. Penny çıktığında zaten direkt arkadaşlar kutular açmayı bırakacağım. Çünkü inanın bana illallah geldi be. on altı dakikadır kayıtlıyım ve sadece Süper Ender karakteri çıkarmak için bekliyoruz, biliyorsunuz değil mi? Böyle bu arada tekrardan böyle tık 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 diye açmak istiyorum çünkü neden olmasın. kırk beş altın çıktı ve kırk beş altından çıktı. Abi ya. Ve eğer bu mega kutudan bir şey çıkarsa ne yapıyorum biliyor musunuz? Yastığı arkamdan silmiyorum tabii ki de. altı sonunda. yirmi bir Barley, on altı Nitay, sekiz Bull mudur, Rosa mıdır neyse arkadaşlar. kırk Poco ve ve Penny ya, Penny ya yeter. Penny, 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 Penny yeter artık Penny. Penny haricinde bir şey var artık. Arkadaşlar Penny ile kafayı bozdum ve yirminci mega kutudan da Penny çıkmazsak ülkemizi değiştiriyorum. Oyundaki tabi. Yoksa Türkiye'm diyorum, Türkiye'm altı. Allah'ım altıya alması hiçbir şey değiştirmiyor. Önemli olan sadece ve sadece Penny karakterinin çıkması. Aaaa! Carl kötü karakter değil arkadaşlar. Bak Carl güzel karakter. Eyvallah da Penny istiyorum ben. Evet arkadaşlar, Rusya'yı da sonunda buldum ve Rusya'daki konumuzu da değiştirdim. Dilimizde Polski Mega Skrzyńka Mega Box. Neden anladı ki? Vermiyorum sana Penny de gidiyorum lan burada. Abi telefonu kıracağım. <laughs> Çok çok sinirlendim. Ama sakin olmaya çalışıyorum elimden geldiğince ve mega kutu açma ve mega kutu açıyorum ve mega kutudan da beş yazıyor, şaşırmadık. Gerçekten en sonunda arkadaşlar birazdan ağlay ağlamaya gideceğim ben zaten bu video bittikten sonra. Ee, hemen şu koltuğun tam şu köşesinde arkadaşlar ağlama yeri yaptım ben kendime. Orada biraz ağlayacağım arkadaşlar. Yani kim olsa ağlamaz. Oo, elli beşe kadar iki tane mega kutu var. Hadi. Allah'ım. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya. O ağlama yerini unutmayın arkadaşlar. Birazdan oraya gideceğim. Cidden gideceğim bu arada. Harbi gideceğim. Arkadaşlar tüm samimiyetimle söylüyorum. Birazdan oraya gideceğim, ağlayacağım. Son elli beşteki mega kutuyu da açtık ve buradan da beş yazdı. Arkadaşlar cidden ben hemen şu köşeye gidip ağlıyorum abi. Evet abi, hesap daha buldum. Hadi Allah'ımın izniyle tekrardan açmaya başlıyorum abi. Bu cidden son açışım abi. Bir daha da hani başka bir hesap için uğraşmayacağım ki çünkü dört tane video şu an elimde değil. Hani anladın mı? Ve videonun başında bir şey söyleyeyim mi? Sadece Penny aradım olacak büyük ihtimalle. Çünkü Penny arıyorum sabahtan beri ve hala Penny çıkmadı. Cidden fazla reaksiyon da veremiyorum çünkü hiç enerji motive olamadım abi. Penny hariç her karakter çıktı. Efsanevi mi dersin? Efsanevi çıkmadı aslında, çaktırmayın da. Gizemli mi? Gizemli de çıkmadı. Destansı mı dersin? Destansı çıktı. Süper Ender çıktı. Ender çıktı. Ama Penny çıkmadı. Altı mı? Altı. Bakın. Bakın. El Primo, Rosa, Shelly, Daryl, Colt. Ne? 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 Spike. <laughs> Penny arıyordum. Penny arıyordum. Spike çıktı. Niye Penny çıkmadı ama? Niye Penny değil Spike çıktı? Niye? Niye Penny değil Spike? Neden? Sevinsem mi, üzülsem mi bilemiyorum. Vallahi Allah cezasını versin Penny'nin de, Penny yapanın da, bulanın. Abi bir şey çıkmayacak zaten bundan sonra da. Direktman aslında var ya, direktman böyle büyük mega kutular açsak hiç fena olmaz. Çünkü çıkmıyor abi, çıkmıyor. Gerçekten Penny ararken Penny, Penny, Penny ne anlıyor? Çık, çık.
Beni ya ne anlıyorsun abi, niye kar çıkıyor, niye çeki çıkıyor? Yeter artık. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Yarım saattir kayıttayım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve hala Discord'a katılın da belki Discord'da Discord yaparız. Discord değil arkadaşlar. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala anlamadıysanız artık bay bay.